Herkes için matematiğe hoş geldiniz. Sizlerle matematiğin dünyasında bir yolculuğa çıkacağız. Amacımız sıfırdan anlatmak değil ama gözden geçirmek. Öğrenci olabilirsiniz, veli olabilirsiniz ya da sadece hobi amaçlı ilgileniyor olabilirsiniz. Matematik yararlı bir şey. Günlük hayatta kullanıyoruz ya da kullanmak yararlıdır. Matematik nedir? Matematiksel düşünme nedir? Nasıl uygulanır? Bunlara bakacağız. Ve tanımlarımız aslında yolculuğumuz esnasında ortaya çıkacak. Önce sayılarla başlayalım. Bu arada belki de geriye dönüp ileriye gidip bakışlar yapacağız. Sayılar ne için kullanılır? Benim aklıma gelen şey şu: ölçmek. Daha doğrusu ölçtüğümüz şeyi sonuçta belirtmek. Ölçüp de ne yaparız? Karşılaştırma yaparız. Sayılar bunun için kullanılır. Örnek verelim isterseniz. Birisinden 3 tane elma aldım. Ve geriye iade etmek istiyorum. Aradan zaman geçti. Yine 3 tane elma vermem gerekir. Bakın, ölçtüm ve karşılaştırdım. Başka bir örnek. Benim 3 tane kalemim vardı. Birisi kırıldı. 2 tane kaldı. Daha az. Bu tabii ki bütünlerin sayılması. Detaylara ineceğiz. Başka çeşitlere de bakacağız. Ama şuna dikkatinizi çekmek isterim. 3, 3 farklı şeyler için kullanıldı ama matematikte aynı şey. Yani matematik bir soyutlamadır. Fiziksel kökenine bakmaksızın matematik kurallar çıkartır ve her yere uygulayabilir. Modelimizin ne olduğu önemli değil. Matematiksel kurallar oradan çıkartılır, işlenir ve tekrar oraya uygulanabilir. Bu gerçekten harika.
Sayılar burada bütünlerden ibaretti. Bunlara sayma sayıları diyoruz. 1, 2, 3 diye gidiyor. Bunu matematikte şöyle gösteriyoruz. 3 noktayla. Sınırı yok anlamında. Sonsuz tane diyoruz. Sonsuza gidiyor diyoruz. Bu sizi korkutmasın. Çünkü burada sınırsız olduğunu ifade ediyoruz sadece. Yoksa sonsuzu anlamak gibi birçok böyle efsaneleşmiş şeyler var ama matematikte biz bunlarla ilgilenmeyiz. Çok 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 teorik çalışanlar belki ilgilenir. Bizim için sınırsız anlamında kullanılıyor. Sonsuz. Bu sayılara sayma sayıları diyoruz. Bir de sıfırı eklersek doğal sayıları elde ediyoruz. Sıfıra neden ihtiyaç var? Bir tane, iki tane diyoruz ama çıkarmada göreceğiz onu. Çıkardığımız zaman hiç kalmıyor. Bunu da belirtmemiz gerekir. Onun için de bir çokluğa ihtiyacımız var. Bir ifadeye ihtiyacımız var. Yani hiç yok anlamında. Dolayısıyla sıfıra ihtiyaç var ve onu kullanıyoruz. Şimdi sizinle dilerseniz çok basit, çok güzel bir ispat yapalım. Bu matematiğin nasıl işlediğiyle ilgili de önemli bir örnek olacak. Şimdi burada ben diyorum ki bunun bir sınırı yok. Gitgide sonsuza kadar gidiyor. Ve birisi çıkıp diyebilir ki burada ben bir tane sayı buldum. Bu son sayı artık. O zaman siz de şöyle diyorsunuz. Peki bir eklersen yine doğal sayı olmaz mı? O zaman bunun sınırı yok. Bu çok eskiden beri bilinen ama harika bir akıl yürütme tekniği. Matematiğe güzel bir şekilde ısınmaya başladık. Amacım videolarımı 5 dakikayla kısıtlı tutmak. Sonraki videolarda sayı çeşitleri, işlemler, fonksiyonlar her yere gideceğiz ama özet şeklinde olacak. Görüşmek üzere.